Adana'da felçli ve yatalak hastalara uyguladığı tedavi yöntemiyle tanınan ve yüz beş yaşında olmasına rağmen beden yaşının otuz sekiz olduğunu savunan yogacı Kazım Gürbüz hayatını kaybetti. Yogi Kazım olarak tanınan Gürbüz'ün cenazesi yarın toprağa verilecek. Kendi sistemi Yogi Kazım'la bugüne kadar felçlilerden M S hastalarına, omurilik problemlerinden kas problemlerine birçok kişiye şifa dağıttığını, bin dokuz yüz altmış sekizde Suudi Arabistan Kralı İbn-i Suud, bin dokuz yüz seksen dört yılında Fildişi Sahilleri Cumhurbaşkanı Felix Houphouet ve tedavi ettiği birçok ünlü kişinin kendisine inanılmaz imkanlar sağladığını kaydeden Gürbüz, yüz beş yaşında hayatını kaybetti. Yogi Kazım olarak tanınan Kazım Gürbüz'ün ölüm haberini oğlu Zeki Ruşen Gürbüz sosyal medya hesabından duyurdu. Gürbüz'ün cenazesi yarın öğle namazının ardından Adana'daki Şahinağa Mahallesi mezarlığında toprağa verilecek. Yogi Kazım olarak bilinen Kazım Gürbüz, sağlıklı yaşamın sırlarını iki bin on beş yılında bir röportajda paylaşmıştı. Yogi Kazım Gürbüz, ruh bedeni çok iyi beslerse beden kolay kolay ihtiyarlamaz. Hayatım boyunca çok ciddi sağlık sorunları yaşadım. Her zaman kendimi yenileyeceğime, beynimdeki güçle bedenimi kontrol edebileceğime inandım. Kendi kendimle, yani ruhumla konuştum. Bu ruh bende olduğu sürece benim bedensel olarak yenemeyeceğim hiçbir problem yoktur. Çünkü dünyada hiç kimse tedavi etme gücüne sahip değildir. Tedavi insanın kendi beynindeki güçle gerçekleşir. Doktorlar da hastalıkların çeşidine göre bilgilerini uygularlar. Hastayı beynindeki güç tedavi eder demişti. Kendinde bulunan meziyet ve hakimiyetin tüm insanlarda olduğunu göstermeye geldiğini söyleyen Kazım Gürbüz, geçirdiğim bir trafik kazasında belim kırıldı. Tıp otoriteleri ömür boyu sakat kalacağımı, vücudumun belden aşağısının fonksiyonunu yitirdiğini bildirdiler. Doktorlar tıbben yapılabilecek hiçbir şey olmadığını söylediler. Ancak ben vücudumu çok iyi tanıyordum. Yıllarca insan bedeni ve irade üzerine eğitim görmüş bir kişi olarak hiç yılgınlığa düşmedim. Kendi geliştirdiğim farklı tedavi yöntemlerini kendi bedenim üzerinde denemeye başladım. Felcimi iyileştirmek ve yeniden ayağa kalkmak konusunda çok kararlı, çok sabırlı ve çok inançlıydım. Uzun süren çabalarım sonucunu verdi ve tekrar eski sağlığıma kavuşmayı başardım. Bir insan isterse irade ve nefis eğitimiyle bütün uzuvlarına hakim olmayı öğrenerek uzun yıllar hastalıksız ve mutlu yaşayabilir. Bendeki meziyet ve hakimiyet hepinizde var. Önemli olan bunu hissedip, farkında olup içindeki gücü açığa çıkarabilmek, diye konuşmuştu.
Yogi Kazım Gürbüz, çok uzun yıllar yurt dışında yaşadım. Bu dönemde genç kalmak, sağlıklı ve uzun yaşamak için birçok devlet başkanı, ünlü sanatçılar, yabancı diplomatlar genç kalmak, sağlıklı ve uzun yaşamak için ya da tıbbın çare bulamadığı sorunlar yüzünden peşime düştüler. Çok cazip teklifler aldım. Amerika'ya yerleşmem için çok cazip koşullar önerildi. Krallar, dünyanın önde gelen devlet adamları devamlı yanlarında kalmam için tekliflerde bulundular. Bu insanlara bilgilerimi uygulayarak onların sağlıklı yaşaması için gereken yardımı yaptıktan sonra bu cazip tekliflere teşekkür ederek benim amacım bilgilerimi dünya insanlarının tümüne sunmak. Maddeye kapılıp manevi zenginliğimi azaltmayı düşünmüyorum ifadelerini kullanmıştı. Hayatının ikinci dönüm noktasını iki bin bir yılında doktorlar tarafından kanser teşhisi konması olarak açıklayan Yogi Kazım Gürbüz şöyle devam etmişti. iki bin bir yılında yaşadığım besin zehirlenmesi sonrasında hızla kilo kaybetmeye başladım. Doktorlar kanser teşhisi koydular. Geçirdiğim ameliyat sonrasında sol böbreğimi, dalağımı ve pankreas kuyruğumu aldılar. Artık her türlü hareket yasaktı. Doktorların bu önerisine hayır dedim. Kanser olduğuma inanmadım. Çok kilo kaybetmiştim, yürümekte bile zorlanıyordum ama ben yine de kendimi yenileyeceğime, beynimdeki güçle bedenimi kontrol edebileceğime inanıyordum. Kendi kendimle, yani ruhumla konuşuyordum. Bu ruh bende olduğu sürece benim bedensel olarak yenemeyeceğim hiçbir problem yoktur diyordum kendime. Çünkü dünyada hiç kimse tedavi etme gücüne sahip değildir. Tedavi insanın kendi beynindeki güçle gerçekleşir. Doktorlar da hastalıkların çeşidine göre bilgilerini uygularlar, hastayı beynindeki güç tedavi eder. Tüm insanların bu becerilerinden yararlanarak kendi gibi olabileceğini savunan Yogi Kazım Gürbüz, uyguladığı vücut yenileme sistemi ile ilgili olarak, "Ben sadece bilgimi uygularım, vücudu yenileyip gençleştiren ya da sağlığına kavuşturan insanın kendi ruhudur," diye konuşmuştu. Her insanın günde beş dakika kendine ayırarak en aşağı on beş sene daha genç kalacağını vurgulayan Kazım Gürbüz, kaliteli bal, sebze meyve yiyin, bol bol su tüketin, hareketi yaşam tarzınız haline getirin önerisinde bulunmuştu.